Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YARIÇAP yayınlarından çıkardığımız A Y T fasikül setinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir defa fasikül seti dediğimiz kitaplar bir paket halinde satıldığı gibi tek tek de satılmakta. Tüm işler bayilerinde ulaşabileceğiniz ürünlerimiz var. Zorluk düzeyi üç yedi arası, A Y T'ye başlangıç seti olarak net bir şekilde kullanılabilir. Şimdi sette yedi tane kitabımız var. yedi kitabın başlangıçta on birinci sınıfın fonksiyon iki konusundan size A Y T'ye hazırlayan birinci kitabı bu şekilde bulunuyor. Bu kitabın hemen ardına logaritma, dizi, trigonometri yani on ikinci sınıf konuları ve on bir ile on iki karışık trigonometri seti, ardından limit, türev, integral fasikülleriyle yedi kitap tek tek sizlere A Y T başlangıcı için inanılmaz derecede destek sağlayacak. Temel atmak için doğru yerdeyiz. Şimdi kitabı teknik olarak incelediğimiz zaman kitabın örneğin fonksiyon iki fasikülünü aldık. Her bir bölümde konuları ince dilimlere ayrıştırdık. Örneğin fonksiyonlarla ilgili ilk başlıkla ilgili bir konu anlatımı, ardından çözümlü sorular, klasik yeni nesil sağ taraf klasik, sol taraf daha yeni nesil sorulardan oluşmakta. Ardından sizlere çözdüğümüz sıra sizde kısımları yer almakta. Sağlı sollu sağ taraf klasik, sol taraf yine yeni nesil sorulardan oluşmakta. Diğer bölüme ince dilimlerle devam ediyoruz. Diğer bölüme geçerek hareket ediyoruz. Ardından bölümler bittiğinde üç dört bölüm atladıktan sonra o bölümün bitiminde konu testi yer almakta. Ve çıkmış sınav sorularıyla alt tarafta beslemeler yapılmaktadır. Yani kitabımız sınavdan çok uzakta değil arkadaşlar. Her yıl çıkmış sınav sorularını kitaplarımıza ekleyerek güncel tutmaktayız. Bu kitaplar aslında birer dijital materyal arkadaşlar. Nasıl diyecek olursanız. Bir defa bu kitapların bütün konu anlatımları bizim YouTube kanalımızda mevcut. Oraya direkt ulaşabiliyorsunuz. Akıllı telefon uygulamasıyla da bütün soruların çözümlerini tane tane bizlerden dinleyebiliyorsunuz. YARIÇAP yayınlarının tümünde tüm kitap dijital olarak sizlere ücretsiz sunulmaktadır arkadaşlar. Temelden başlangıç için YARIÇAP A Y T fasikülünü mutlaka deneyin arkadaşlar. Başarılar diliyoruz, iyi çalışmalar.